Merhaba arkadaşlar. Çok değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Gerçekten kendimi çok çok iyi hissettiğim bir ortamdayım. Neredeyim? Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı. Arkamda gördüğünüz o yükseltinin arkasında buradan 1 kilometre aşağı yukarı Yuvalar Köyü var arkadaşlar. Çan'a 3 kilometre. 3 bilemediniz 4 kilometre mesafede. Hani çıkış olaraktan Çan Biga otoyoluna bağlı. Gördüğünüz şurada iki tane parsel. Bakın içerisi ekilmiş. Güzelliği kendisini anlasın zaten. Bakın bir vadi gibi. Arkamda duyduğunuz kuş sesleri de şu anda bu yolun da içinde olduğu ormandan geliyor arkadaşlar. Orman bölgesi dediğimiz. Onu da şimdi bir kamerayla şöyle bir gene gösteririm abi, sıkıntı yok. Karışık böyle meşelik, pırnal dediğimiz çalı bitkileri, davulgalar da var muhtemelen aralarda ama ardışlar. Bakın. Evet. Şimdi bakın iki parsel dedim. 7600 metrekare. Ortasında bakın bir tane dikenli bir tel çit var. Diğeri de 5500 metrekare. Toplamda 13.100 metrekare. Artı burası ormandaki yola sınırdı. Orada da dereye sınır arkadaşlar. Yuvalar köyünün içinden gelen bir dere var. Bizim Çan'ın kuzeyinden gelen havzadan. Dereye de komşu böyle. Gerçekten hani ben harika diyorum. Siz istediğiniz gibi adlandırabilirsiniz. Bakın şunu da gösterelim Mahmut Emre. Yol çok önemli ama tabiatla iç içe olup da bir de yola yakın olması harika bir özellik biliyorsunuz. Az yakınlaştırma Mahmut Emre. İleride bak otoban, otoyol geçiyor. Duble otoyol geçiyor. Buradan Çan'a 3-4 kilometre. Buradan Biga'ya da 25 kilometre civarı arkadaşlar. Aşağı yukarı 25 ya da 27 kilometre. Köyümüze dedik ki işte 1 kilometre. Ulaşım yönünden hiçbir sıkıntısı yok. Keşke şurası kadastrol yol olmuş olsaydı. Yani ormanın ve tarlamızın dışında kadastrol resmi yol olmuş olsaydı çok daha harika olurdu ama burası da çok eski bir yol. Ve Google'a baktığınız zaman, Google haritada baktığınız zaman Yuvalar Köyü iç yolu diye geçer. Ama ormana mahsus. Yani burayı herkese açık kullanabilirsiniz. Ama resmi anlamda ileride bir şey yapmak istediğinizde kadastrol yol vasfında değil şu anda. Belki dönüştürülebilir, bilemiyorum. Ormandan kiralanabilir, yapılabilir ama artık o ileriki aşamalarda olacak olan bir şey. Ulaşım problemi olmayan yer sahiplerinin Hemen şurada bir komşu parsel var. O parselde bakın elektrik direklerini görüyorsunuz. Zaten köy elektriği de buradan gidiyor. Burayla ilgili bakalım belgelerini ben istemiştim. Bakın orada da elektrik şey var. Trafosu falan var bak. Trafonun oldu. Bak gördünüz mü trafoyu? Bak yaklaştı bak trafo orada bak hemen. Sanayi elektriği de alınabilir. Efendim normal kullanım elektriği de alınabilir. Trafo var. Benim özellikle dikkatimi çeken şu oldu. Ben size şimdi aşağı inip içeride girmeye çalışacağım ama buradan her şey hakim olduğu için göstermek istedim. Arkadaşlar gerçekten meyvecilik üzerine olabilir. Ama benim en çok dikkatimi çeken çiftlik arazisi olabilecek bir yer diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu konu uzmanları daha güzel görüş geliştirebilir. Şimdi biraz yaklaşırsam Mahmut Emre. Bakın şuraya soğan, sarımsak ekilmiş bu yamaya. Oraya da inek gübrelerini atmışlar. Bakın buraya şöyle yan yan evler yerleştirdiğinizi düşünün. Çiftlik evimizi koyduğumuzu düşünelim. Altına damlarımızı koyduğumuzu düşünelim. Bakın 13.100 metrekare. Bunun hemen hemen tahminim şu yamayı aldığımız zaman herhalde bir 8-10 dönümünün düz arazi olduğunu görüyorsunuz. Hayvanlarımızı da burada açık işletme gibi yaydığımızı düşünün arkadaşlar. Hem bu yolumuz var yukarıdan, hem bakın o komşu parselin orada tam bizim tarlamıza dayanan bir yol da var. Aslında inşallah onu da göstermeye çalışırım. Şimdi size tarlamızın esas girişini göstereceğiz. Biz şuradan sağa sapıp orman yolundan tarlalarımıza sınır olan yeri göstermiştik. Şimdi de bakın buradan gitmiştik. Şimdi buradan tarlamıza direkt çıkacağız. Burası. Evet arkadaşlar. Şimdi bu iki parselden oluşan 13.100 metrekare tarlalarımızın asıl bakın buraya kadar kadastr alıyor arkadaşlar. Yani şurada başka bir parsel var. Şurada başka bir parsel var. Şimdi evde var gördüğünüz gibi. Burası kadastral yol. Buraya kadar geliyor. Yolumuz bu esasen yani. Tarlamızın en güzel giriş yeri burası. Şöyle ilerleyelim biraz bakalım. Evet, aynen böyle. En kolayı buymuş. Asıl yol burasıymış. Ayrıca da şurada çok kısa bir şey bölüyor. Bak orada bir motorlu durmuş Mahmut Emre. Orada içinde kuyu kayıtlı böyle bir arazi var. Belki devletindir, belki şahsa ait de bilemiyorum ama oradan bir geçiş hakkı alındığında ana yoldan da çok kısa hemen böyle yani 3-5 metre gibi bir yolda olduğunu düşünüyorum. Göreceğiz onu. Böyle bir yer arkadaşlar. Yani tekrarlamak gerekirse Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Yuvalar köyünün tapusuna ait ana yola 1 kilometre var yok. Bir sınırı, iki parselimizin de bir sınırı orman yoluna, kadastral yol gibi kullanılan orman yoluna komşu, bir sınırı dereye komşu olmak kaydıyla güzel bir vadi, etrafında çam ormanları var gördüğünüz gibi. Giriş kısmında iki tane, üç tane sanayi depolama alanı gibi kullanılan bölgeleri olan, komşu olan, belki bir tarlamızın bir kısmı da buna girebilir. İleride yatırımlık amaçlı düşünürseniz. İşte etkileşimde hiç olmadığımız bir beton, hazır beton tesisi vardı. Şimdi ne yapalım Mahmut Emre biliyor musun? Bu ön girişi yaptık. Bunu özetlemesini yaparız. Şuraya kadar yapalım da bir de bu açıyı gösterelim. Tamam mı? Gel. Evet. 7600 metrekare. Bu taraf arkadaşlar güney tarafımız. Burası güney. 5500 metrede burası arkadaşlar. İçinde bakın ceviz. İlerideki belki tam buradan seçemiyorum ama alat da armut da olabilir şu ağaçlar. İçinde var birkaç tane ağaç. Onların yeşermesine bakılırsa güzel de burada meyve ekilebilir. Şunlar meşeye de benziyor. Tam algılayamadım. Erik de olabilir. Oo, süper. Süper Mahmut Emre. Arkadaşlar bakar mısınız? Biz orada ineklerin geldiği noktadaydık. Arabanın olduğu yerdeydik. Yamayı görüyorsunuz bakın. Üçte biri biraz dik ama üçte biri hafif eğimli. Sonra düzleşiyor arkadaşlar. Böyle bir güzel havza. Bize özel bir havza burası bakın. Karşıda gördüğümüz köy de Yeniçeri Köyü değil mi Mahmut Emre?
Evet.
Yeniçeri'nin üst tarafta kalan kısmı. Harika bir bölge arkadaşlar. Bir de şuradan alalım Mahmut Emre. Bak şöyle. Böyle gezdir. Sonra derinliği gösterelim arkadaşlara. Değerli izleyicilerimize. Şuraya kadar gel istersen. Bak buradan daha güzel alınıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu iki parselden oluşan 13.100 metrekare tarlalarımızın asıl bakın buraya kadar kadastral yol arkadaşlar. Yani şurada başka bir parsel var. Şurada başka bir parsel var. Şimdi evde var gördüğünüz gibi. Burası kadastral yol. Buraya kadar geliyor. Yolumuz bu esasen yani. Tarlamızın en güzel giriş yeri burası. Şöyle ilerleyelim biraz bakalım. Evet, aynen böyle. En kolayı buymuş. Asıl yol burasıymış. Burada dere var. Arkadaşlar deremiz kış deresi. Onu az önce inek otlatan köylümüzden öğrendim. Bakın şu anda içindeyiz. Çok güzel. Buraya bir ot ekilmiş ama bilemiyorum tabii ne olduğunu. Darı mıdır, yulaf mıdır, ekin midir? Ya da başka bir fi diyorlar bazen, o da olabilir belki. Evet, yolumuzu görüyorsunuz. Kuş sesleri, tabiatın güzelliği. Şu anda Mayıs ayındayız arkadaşlar. Evet, sınırımızda dere var demiştik. Ve gördüğüm kadarıyla ceviz ağaçları var, kavak ağaçları var. Üst taraf orman arazisi. Şu makilik olan kısımlar bakın. Orada yol vardı. Şurada. Şurada yol vardı. Onu gösterdim size. Bakın ta ileride de devam ediyor. Buradan da köye gidiliyor. Ama şu deremizin hemen öbür tarafında ana asfalt da var. Köy asfaltı. Evet. Böyle bir yer. Yusuf gel. Şimdi ben biraz yakınlaştırmıştım. Onu da düşürelim. Buradan şimdi beni sarsıntısız şekilde takip et, tamam mı?
Tamam.
Evet. Ortasını bulalım. Çok da fazla zarar vermeyelim. Yusuf burada şimdi bak güzelce bir döndür yani, tamam mı? Bak, döndür böyle.
Tamam. Evet arkadaşlar. Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Yuvalar Köyü tapulu iki parselden oluşan 7600 m2 ve 5500 m2 toplamda 13.100 m2 olarak hesapladığımız arazinin içindeyiz. Bir tarafı dereye komşu. Şöyle sağ tarafında ağaçların, kavakların, cevizlerin, akasyaların bulunmuş olduğu, çınarların bulunmuş olduğu bir dere var. Kış deresi, yazın kesildiğini söylediler. Üst tarafta ise ormana komşu demiştik ve ormanın içinden ta köye kadar giden ve Google haritalarda köy içi yol diye yazan, oradan da çekim yaptım, gösterdim size zaten. Yolu olan yola sınır komple bir cephesi de. Kadastral yolu da buraya girdiğimiz, onu da çektim arkadaşlar, gösterdim. Yani bütün traktörümüzü, biçer döverimizi sokacağımız asıl yolumuz burada arkadaşlar. Ana yola çok yakın burası. Bakın böyle, yani güzelliğine şöyle güzel böyle güzel dememe gerek yok. Siz hissediyorsunuz. Tam da mevsimindeyiz zaten. Yukarıya bakın, bahçe yapmışlar. Soğan, sarımsak falan ekmişler. Hayvan gübrelerini oraya ekmişler ki tarlaya yağmur yağdıkça o gübrenin kendine ait doğal azotunu atabildiği ortam. İçinde çeşitli birkaç ağaçlar var. Ben şunu alat olarak gördüm. Ceviz vardı, armut vardı. Gördüğünüz gibi. Yine makilik kenarlar da var. Dere kenarında cevizler gördüm. Çınarlar var. Böyle harika bir yer. Şimdi ekine, yani ekilmiş olan şeye zarar vermeyelim de fazla yürümeyeceğiz. Böyle bakın. Ta en sonunda gördüğünüz zaman Yusuf yaklaştır biraz oraya. Yavaşça yaklaştır. Bak dibe kadar götür. Oraya kadar dümdüz. 3'te 1'i veya 3'te 2'si arkadaşlar düz bir arazi. Harika yani. Böyle toprağı da verimli olduğunu otundan görüyorsunuz zaten. İşte ormana komşu, kuş seslerini hissettiniz. Ama buna rağmen ilçeye, bakın köye buradan 1 kilometre. Oradan şeye kadar Çan'a 2-3 kilometre, toplamda 4 kilometre. Buradan Biga'ya 25 kilometre, ana asfalta da yakın. Ulaşımı süper. Artı tarlamızın belki bir kısmı, şöyle Yusuf döndürürsen eğer, 1/100.000 ölçekli haritalarda, bunu tekrarlayarak söylüyorum, farkındayım. Belki şu uç kısmı sanayi depolama alanı imarına da giriyor olabilir. Onu da bakacağız Google Earth'tan, haritalardan bakacağız. Böyle bir yerdeydik. Şimdi kapanışı buradan verelim. Ondan sonra da ilave görüntüleri zaten size. <laughs> Bu arada şunu da göstereyim şu güzellikleri. <laughs> Maşallah, harika. Bak nasıl oynaşıyorlar. <laughs> Gel. Bugün size Çan'ımızın, Çan ilçemizin, otobanın da geçeceği Çan ilçemizin en yakın köylerinden Yuvalar Köyü tapulu.
İki parselden oluşan toplamda 13.100 m2, 7600 ve 5500 şeklindeki arazimizin içindeyiz. Burasını yukarıdan konuştuğumda anlattım. Çiftlik yapımı için arkadaşlar harika. Yani gerçekten ister evinizi şu yamalara yapın, çiftlik evinizi. İsterseniz dere kenarına yapın ama genelde yukarılar tercih edilir. Açık işletme, yarı açık işletme şeklinde yapabileceğimiz bir çiftlik arazisi. Fiyatını açıklamalarda belirteceğiz arkadaşlar. Telefon aradığınızda da zaten bildireceğiz. Sizi buraya bekliyoruz. Yatırımlık düşünebilirsiniz. Çiftlik arazisi olarak düşünebilirsiniz. Meyvecilik yapmak için düşünebilirsiniz. Çünkü zaten şurada eskiden bir kuyu olduğunu yazan yer vardı. Şimdi de bunun içinde de belki kuyu vurduğumuzda yakın metrajdan su çıkabilir. Bunu ölçtürmek lazım tabii ki. Vallahi çok güzel. Ormanlara komşu. Yukarıdan izlettim size. Çam ormanları da vardı ileride. Böyle elektrik sıkıntısı yok. Öğrendiğim kadarıyla hemen yanında demin girişte göstermiştim. Orada bir trafo var. Kapanışın sonunu orada yapalım birlikte. Gel bakalım. Devam edelim. Bu arada kamera arkasında oğlum Mahmut Emre'den sonra yeğenim Yusuf Demirtaş da var. Evet, gel. Evet arkadaşlar. Şu anda Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Hacılar Safa dediğimiz bölgeden yaklaşık 6 kilometre Çan'a doğru ilerliyoruz. Çan'la bura arasında orta yerde Yuvalar Safağı var. Şimdi oraya doğru bölgeyi anlamak için buradan itibaren çekime başladım. Batıya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Çan'a doğru. Yuvalarda yaklaşık iki parselden oluşan 13 dönümlük yerin çekimine gidiyoruz arkadaşlar. Bakın özellikle sağ taraf genelde sanayi depolama alanı gibi kullanılan arazilerle dolu.
Tarlamıza şu yol çıkıyor Mahmut Emre. Odaklarsan eğer parmak ucuma. Burası tarlamıza çıkıyor ama ben yukarıdan size tarlamızdan göstereyim ilk önce. Tarlamızın bu sınırı bu yolla sınır sol tarafta kalıyor. Burası ormana ait arkadaşlar. Orman vasfında bir yer. Bu yol da burada. Evet. Mahmut Emre şöyle karşılayalım bak. Karşılayalım. Evet arkadaşlar. Yani cennetten bir köşe gibi tabiri caizse bakın ekili zaten. Şimdi arabadan indiğimiz zaman da size burayı daha geniş modda göstereceğim. İleriden yoldan dönelim bakalım birlikte. Bu yol şeye kadar gidiyor. Yuvalar köyüne kadar gidiyor. Şuradan buradan bir çekimimizi bitirelim. Dur dur.